İyiyim ben, yok bir şeyim benim. Duydunuz mu beni? Ya fikrimi değiştirdim. Annemi görmek istiyorum ben. İstemiyorum test falan olmak.
İki deviasyonda da diken dalgalar var.
Nöbet geçirmek üzere olabilir.
Bence daha basit bir açıklaması olmalı.
Alo, duymuyor musunuz beni ya? İstemiyorum ben test falan olmak. Zorla test mes yaptıramazsınız siz bana. Hadi bırakın, istemiyorum diyorum ya.
Aslı dur.
Siz bana zorla istemiyorum diyorum ama ya istemiyorum.
Aslı dur, Aslı dur. Bak bu testleri yapmak zorundayız, tamam mı?
Ama istemiyorum, bana zorla test falan yaptıramazsınız siz.
Tamam bir dakika. Bak bizim testleri yapmamız lazım.
İstemiyorum, bırakır mısın ya? Bırak, istemiyorum diyorum.
Rica ediyorum. Aslı.
Sakin ol. Ya zorla test falan yaptıramazsın bana.
Tamam ne istiyorsun?
Hadi ya bırak.
Aslı'ya test yapamıyoruz. Kız yerinde durmuyor.
Sakinleştirici verin o zaman.
Onu da kabul etmiyor.
Ne olacak o kadar gençlik?
E ne yapalım gençlikte yatağa mı bağlayalım? Kızın babası yok. Annesi ameliyatta. İzin almak için annesinin ameliyattan çıkmasını beklemeliyiz.
Ya çıkamazsa ameliyattan? Allah korusun. Ne olacak o zaman? He? Bilmediğimiz bir hastalıkla çocuğu dışarı mı salacağız?
Annemi görmek istiyorum.
Ee, bebek. Annesini görmek istiyormuş. Bak bunu seni küçümsemeden de söylerdim ama o zaman da sana saygı duyduğumu falan düşünürsün diye korkuyorum. Anladın mı? Küçük bir çocuksun sen, korkuyorsun, bizi de oyalıyorsun. Kalk bakalım şimdi otur şu sandalyeye. Hadi.
Korkmuyorum ben. Boşuna uğraşma. Korkutamazsın sen beni.
Alın işte. Ergen. Tam bir ergen. Ergen. İyi madem o zaman ağrı mağrı hissetmiyorsun. Anlat da dinleyelim ya şu güzelliği, zevkü sefayı bir dinleyelim. Bu ağrısız bir hayat nasıl oluyor? Ne güzellikler var. Hadi.
Berbat bir şey.
Vallahi her dakika ağrı içinde olmaktan kat kat iyidir söyleyeyim sana.
Ben sabah her uyandığımda gözlerimi kontrol etmek zorunda kalıyorum. Gece uyurken gözlerimi kaşırken korneamı çizdim mi diye korkusuyla.
Oo, kıyamam, ağlamaktan öleceğim şimdi.
Ben ağlayamıyorum bile.
Ben de ağlayamıyorum. Ben de her sabah uyandığımda gözlerimi kontrol ediyorum. Niye biliyor musun? Aldığım ağrı kesiciler sonunda karaciğerimi vurdu da sarılık oldum mu diye. Böyle bakıyorum gözlerimin içine sarılar mı diye.
Ya ben koşamıyorum bile ya. Ayak parmaklarım şişecek mi diye.
Ay ben, ben de koşamıyorum vallahi. Bir bakalım neden?
Erkekler uzun süre elimi tutamıyor. Vücudum aşırı derecede ısındığı için.
Kızlar da benim elimi tutamıyor. Çünkü baston var elimde.
Öbür elime alıyorum bastonu. Bu sefer de baston tutan elim nasır tuttuğu için hiç tutmak istemiyorlar. İyi diyorlar.
Tuvaletimi yapmamı hatırlatmak için telefonumda özel alarmlar kayıtlı benim.
Ha, benim de ofisimin olduğu katta tuvalet yok. İki kat aşağıda tuvalet, haberin var mı? İçtiğim her suyun hesabını yapıyorum. Zırt pırt tuvalete gitmeyeyim diye, merdivenlerden aşağı inmeyeyim sonra çıkmayayım tekrar diye. Heh.
Ya ben yaptığım her şeyin hesabını yapmak zorundayım. Ağzımda, dilimde, dişimde kesik var mı? Vücudum ısısı kaç derece? Cildimde morluk var mı?
Beni vurdular. Biliyor musun? Aldılar tabancayı, geldiler böyle dan diye vurdular. Al, hepsi şahit burada.
Ben de daha üç yaşındayken ocağın üzerine oturdum.
Bırak canım, sallıyorsun şimdi ocağın üzerine oturmuş. Hadi canım.
Ya sana yalan mı söyleyeceğim? İstersen gel göstereyim.
Neyi göstereceksin? Olmayan izi mi göstereceksin? Hadi göster, olmayan izi göster.
İyi tamam gel sen istedin. Gel bak.
Hı. Evet, getirin bakalım sandalyeyi. Tekrar ayılırsa nitroz oksit verirsiniz.
Bacağınız yüzünden değil, çenenize hakim olamadığınız için vuruldunuz.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.